Ben senin iyiliğin için konuşuyorum oğlum. Yaşın geçiyor. Ne zaman baba olacaksın? Ne zaman çocuğunun büyüdüğünü göreceksin?
Anne bir sabret ya. Belki de sana müjdeli bir haber vereceğiz.
Ayşe hamile olabilir anne.
Bunları çocuğum için saklıyordum. Tedavi masraflarımı karşılamaz. Ama en azından karşınızda başımı dik tutar.
Kimin parasını kime veriyorsun sen? Bunları düğünde ben sana taktım.
Anne, yeter artık. Yeter!
Ne bakıyorsun? Yalan mı?
Ayşe,
Gömleğini ütüledim, giyebilirsin.
bırak şimdi gömleği falan.
İstemeden aldın ya, bari hizmette kusur etmeyelim.
Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Annem bir yandan, sen bir yandan. Kafayı mı yedireceksiniz bana?
Madem istemiyordun neden evlendin benimle?
İnsan istemediği biriyle 10 yıl evli kalır mı? Delirtme beni.
Beni hiçbir zaman Ebru kadar sevmedin sen.
Öf. Yine aynı yere geldik. İnanamıyorum sana.
Yalan mı? Eğer annen isteseydi onunla evlenecektin.
Ama olmadı. Geçmişi kurcalamayı bırak artık. İkimizi de mahvediyorsun. Seninle evlendiğim için asla pişmanlık duymadım. Ebru bir gençlik aşkıydı. Hepsi bu. Sense karımsın. Ömrümün sonuna kadar da öyle kalacaksın.